Ee, sizden e, Dursun Gülmez Bey, e, siz de programımıza hoş geldiniz.
Hoş.
Sizden de e, köyünüz hakkında bilgi istesek, Balcılı Köyü nerededir, nasıl gidilir, Balcılı Köyü'nde neler yapılır, kaç kişi yaşar, ne ekilir, ne biçilir? <laughs> Evet.
Evet. Adım Dursun Gülmez. E, Gürsu ilçesinde memur olarak görev yapmaktayım. E, size ve Marmara T V'ye bu programdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Ayrıca e, Balcılı Köyü'nde bulunan ve köyden çıkıp diğer illerde yaşayan bütün Balcılı Köyü sakinlerine e, saygı ve sevgilerimi sunuyorum. E, şimdi köyümüzün eski ismi yerleşim birimi manasına gelen Bal e, manasına gelen e, isim olarak verilmiştir. Daha sonraları kaliteli bal üretiminden dolayı da Balcılı ismi verilmiştir.
Evet. Yeni ismi Balcılı. Eski ismi Balh.
Eski ismi yerleşim yeri manasına gelen Bal ismiyle anılır.
Öyle mi? Evet.
E, köyümüzde gerçekten e, eskiden beri kaliteli bal üretimi yapılmaktadır. Bu diğer köylerde ve il dışına taşıyacak şekilde de isim yapmıştır. Bundan kaynaklanan bir e, Balcılı köy ismi verilmiştir.
Evet.
Şimdi köyümüz e, Yüksekova, Altı Parmak, Bıçakçılar ve Bostancılar köyü ile etrafı çevrili bulunmaktadır. E, komşu köyleri bunlardır. Köyümüz iki Bağlık Mahallesi, altı da e, Mezra denilen yazın çıkılan mahalleler olarak toplam sekiz mahalleden oluşmakta. Ancak bu mahallelerden bir kısmı göçten dolayı e, şimdi artık oturan kişi kalmamıştır.
Evet.
Köyümüz e, bir zamanlar e, yüz yirmi haneye kadar çıkmış. Ancak e, malum şartlardan dolayı e, göçten kaynaklanan e, nüfus azalmasından dolayı da şu an otuz hane civarında bir hane bulunmaktadır. E, köyümüzün e, genelde geçim e, kaynağı inşaat işçiliği olduğundan e, insanlarımız da ekmek e, meselesinden dolayı dışarıdaki iş bulabileceği illere gitmişti. Bundan dolayı da işte nüfus azalmıştır. Yalnız e, insanlarımız da inşaat e, ustası olarak da gerçekten işin hakkını verir durumda iyi usta yetişmiştir. E, ayrıca köyümüzde e, Artvin genelde okuma yazma oranı yüksek.
Evet.
Köyümüzün de yüzde yüz bir okuma yazma oranı var. E, bu eskiden beri okuma yazma oranı yüksek. Ancak e, yüksek tahsil e, son zamanlara kadar pek gerçekleşmemiştir. E, okuma yazma oranı yüksek olmasına rağmen e, son zamanlarda devlet kademelerinde görev almalar başlamıştır. Bu da e, ayrıca bizi memnun edici bir durumdur.
Evet.
E, şimdilik köyümüzün durumu bundan ibaret.
Peki. Ee, dışarıdan telefonla